Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite 18.0'da nasıl FPP modu ve hızlı dürbün değiştirme nasıl etkinleştirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Play Store'a gidiyoruz arkadaşlar. Daha yeni indirdiğim için bu mod üzerine. Şimdi buraya Wolf Game Booster yazıyoruz ve Wolf Game Booster GFX Tool for P and FF indiriyoruz arkadaşlar. Ben hemen açayım. Bunları kaldırayım. Belki daha sonra PUBG Mobile'e gelelim arkadaşlar. Burada XXX Lite yapalım. Buraya 768 nokta. Hatta ben size kasma sorununu da göstereyim arkadaşlar. 768'e bakın, tüm ayarlarımı yapın benim. Burada gördüğünüz tüm ayarları yapın. Videoyu durdurun ve yapın. Gördüğünüz gibi her şey böyle. Sonra arkadaşlar burada TPP, FPP, QSS var arkadaşlar. Ve bir tane çöp işareti var. Çöp işareti var. Kaydetme tuşuna basıyoruz ve pembe kaydetme tuşuna basıyoruz. Ve ya ben bir dakika buna yazayım, geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Oraya bastıktan sonra run game diyor. O tamama tıklıyorsunuz arkadaşlar ve oyuna giriyor. Ben hemen bunu kapatayım şimdiden. Bir kere yaptıktan sonra artık Wolf Game Booster'dan girmeye gerek yok arkadaşlar. Hemen girelim. Şu an hesabım açık olmadığı için şey yapamayacağım. Sadece şey göstereceğim. Başka bir hesaptan göstereceğim. Bu arada 18 nokta, pardon, 19.0'da gelmeyecek büyük ihtimalle, yine gelmeyecek kesin. Hemen bu girsin, ben geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir güzel şey gelmiş. Havai fişek gelmiş. Bunu hemen patlatalım yine. Gökyüzü şenleniyor. Eğer şimdi uçakta ben olsaydım uçağın sahibi bendim bu arada. Evet arkadaşlar, hemen bir silah bulalım. Silah bulmadan arkadaşlar açmayalım. Makine bulduk mesela. Hızlı dürbün değiştirme modu da şimdi var. Bir dürbün bulduğunuzda açılıyor zaten. Nerede bir dürbün bulmam lazım. Birazdan yapacağım zaten. Atma sorunu yani nadiren yaşanıyor. Ve bu arada bir kişi indi. Gördüğünüz gibi burada çıktı. Hızlı dürbün değiştirme aktif bu arada oluyor.
Birazdan buraları tutayım arkadaşlar. Hemen geleceğim. Arkadaşlar küçük bir savaş döndü burada. Sonra savaşın galibi ben oldum tabii ki de. Şimdi ben bunları alayım. Mavi şeytan kostümünü de alayım. Sana yakışmaz o ciğer. Çocuklara yakışmaz o. Hemen bunları da lootlayalım. Şimdi FPP moda geçiyorum. Bakın böyle durmanız gerek. Elinizde de bir silah olması gerek. Hep basıyoruz. Ben gördüğünüz gibi aktif. Görüyorsunuz bug falan yok. Bazen elinizde silah göstermiyor. Gördüğünüz gibi mükemmel bir mod. Hani mesela şimdi 3x'e geçelim mesela. Sorunsuz bir şekilde geçiyor. Görüyorsunuz. En sevdiğim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel. Aa, bu da Uzi gibi olmuş. Uzi'nin üstü gibi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Taktikler videosu çekeceğim bu videodan sonra. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorum yapamazsınız zaten, tabletten atacağım çünkü. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.